Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtla kavanozda peynir tarifi vereceğim. İster taze yoğurtla yapın, isterseniz de evde yenmeyen biraz da ekşimiş yoğurtlarınızı peynir yaparak değerlendirin. Yaptığım bu peyniri kahvaltı için daha da lezzetlendireceğim. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yaptığım ev yoğurdunun birazı tencerede böyle kaldı. Tadı biraz değişmeye başladı, yani ekşimeye başladı. Ben böyle olduğumu peynir yapıyorum. Hazır yoğurtları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Yoğurdu kavanozlara çok dolu olmayacak şekilde dolduralım. Doldurduğum kavanozun ağzını da havlu kağıtla siliyorum. Yoğurdu yarım litrelik 3 tane kavanoza doldurdum. Kavanozların 3'te 2'sine girecek şekilde doldurdum. Yani yarıyı biraz geçti. Kavanozların içine birer tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Kavanozların ağzını tekrar şöyle bir siliyorum. Kapaklarını sıkıca kapatalım. Kavanozları tencerede kaynatacağım. Kaynarken kavanozlar birbirine çarpmaması için tencerenin içine bir bez yerleştiriyorum. Bir taraftan da su kaynattım. Kaynar suyu kavanozların yarısına gelecek şekilde dolduralım. Artık tencereyi ocağa alabiliriz. Kavanozları kaynatmaya başladım. Kavanozlar kaynadıkça peynirler toplanacak ve kavanozun dibinde de peynir altı suyu birikecek. Ocağım kısıktı. Biraz daha açtım. Orta ateşte kaynatmaya devam ediyorum. 10 dakika oldu. Şöyle bir tanesini çıkartıp bakalım. Bakın kavanozun dibinde çok az peynir altı suyu oluşmaya başlamış. Kaynatmaya devam ediyorum. Kaynatma süresi ocağınıza göre, yoğurdun miktarına göre değişebilir. 20 dakika sonra tekrar bakıyorum. Peynir altı suyu biraz daha birikmiş. Tekrar kaynatmaya devam ediyorum.
Kanalımı takip edenler bilirler. Ben böyle evde sağlıklı, kendi ürettiğimiz tarifleri paylaşmayı çok seviyorum. Sizin de böyle güzel tarifleriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Bakın bu da yoğurdun yarım saat sonraki hali. Kavanozun dibinde sarımtırak, duru bir şekilde peynir altı suyu iyice oluştu. 10 dakika daha kaynatıp ocağı kapattım. Kavanozun altında peynir altı suyu duru ve sarımtırak renk aldıysa artık yeterlidir. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şimdi peynirleri süzelim. Yanıma süzgeç aldım. İçine de peynir yapımında kullandığım, süt süzerken kullandığım, tülbentten diktiğim böyle kesem var. Onu koydum. Siz içine evdeki herhangi bir temiz bir tülbenti de serebilirsiniz. Soğuduktan sonra kavanozda kaynatıp yaptığım peynirleri kesenin içine döküyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp yoruma da küçük bir emoji koyarsanız çok sevinirim. Sizin de videomu izlediğinizi anlarım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Peynir altı suyu da çok faydalı. Atmayın, mutlaka kullanın. Ben ekmek yapımında ve çorbalarda kullanıyorum. Küçük bardaklara koyup dondurucuya atabilir ve yemeklerde, çorbalarda kullanabilirsiniz. Bu arada peynir yaparken attığımız tuzun çoğu peynir altı suyuna geçti. Yemeklerinize katacaksanız tuzunu ona göre ayarlayın. Keseyi sıkıca bağladım. Üzerine de ağırlık koyuyorum. Bu şekilde 3-4 saat beklesin. Eğer hava çok sıcaksa buzdolabında bekletin. Ben ağırlıkla biraz beklettikten sonra başka bir kaba aldım ve bir gece de buzdolabında beklettim. Ertesi gün peyniri açtım. Artık peyniri keseden çıkartıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi kahvaltıya daha da lezzetlendirerek peyniri hazırlayacağım. Bu kadar peynir çıktı. Yaklaşık 400 gram kadar. Attığımız tuzun çoğu da peynir altı suyuyla gittiği için çok tuzlu bir peynir değil. Yerken isterseniz biraz daha tuz atabilirsiniz. Peyniri daha da lezzetlendirmek için birkaç dal taze biberiye, birkaç dal dereotu, birkaç dal da taze nane kullanacağım. Yeşilliklerin hepsinin yapraklarını ayıklıyorum. Kahvaltıda çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bütün yeşillikleri ince ince kıyıyorum.
Peynirimizi çatalla ezelim. Tabi böyle sade de tüketebilirsiniz. Tadına bakarak biraz tuz atın. Biraz da zeytinyağı gezdirin üzerine, karıştırın. Çok lezzetli oluyor. Poğaçalarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kıydığım yeşillikleri ekliyorum. Biraz karabiber kırıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Biraz da toz biber ekledim. 3-4 yemek kaşığı da zeytinyağı gezdirdim. Peynirimizi iyice karıştıralım. Eğer taze kekiğiniz varsa taze kekik de çok yakışır. Damak zevkinize göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Tariflerimi Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Linkini açıklamalar bölümüne ve yoruma ekleyeceğim. Peyniri küçük bir kavanoza dolduruyorum. Buzdolabında 15-20 gün kalabilir. Eğer sıkıca bastırıp üzerine bolca zeytinyağı dökerseniz 1-2 ay bile saklayabilirsiniz. Çok lezzetli olduğu için bizim evde çok çabuk bitiyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi de sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Böylece tariflerim daha çok kişiye ulaşmış olur. Peynirimin üzerine bolca zeytinyağı döküp kapağını sıkıca kapattım. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.